YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Daha uzağa, daha ucuza uçmak için üretilen mermi şekline benzeyen geleceğin uçağı tanıtıldı. Uçak hangi özelliklere sahip olacak ve ne zaman uçmaya başlayacak? Japonların geliştirdiği uçan araba ilk insanlı testini, Çinlilerin geliştirdiği bir buçuk ton yük taşıyan kargo drone'u ilk insansız uçuş denemesini başarıyla tamamladı. Hollandalı K L M ve Delft Üniversitesi'nin geliştirdiği, yolcuları kanatların içinde uçurmayı amaçlayan geleceğin uçağı Flying V'nin ölçekli modeli ilk kez uçuruldu. Amazon, paket siparişlerin teslimatını drone ile yapabilmek için ilk resmi onayını aldı. TUSAŞ'ın geliştirdiği Aksungur kırk dokuz saat havada kalarak rekor kırdı. Türk Hava Yolları'nda çalışanların maaş belirsizliği sona erdi. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Yaklaşık üç yıl önce A B D'nin Kaliforniya eyaletinin Victorville şehrinde mermi şeklindeki gizemli bir uçak ilk kez görüntülenmiş ve merak uyandırmıştı. Geçtiğimiz hafta A B D'li Otto Aviation, Celera beş yüz L adını verdiği fütüristik, düşük emisyonlu, uzun menzilli yakıt tasarruflu mermi şeklindeki uçağını kamuoyuna tanıttı. on yıldan uzun süredir gizli şekilde geliştirilen uçak için havacılık endüstrisinin geleceğini ciddi şekilde sarsmak ve özel uçak kullanımını yaygınlaştırmak parolasıyla yola çıkıldı. altı adet first class yolcu taşıyabilen Celera beş yüz L, modern bir jetle aynı hızlarda uçmayı, üstelik bunu sekiz kat daha düşük yakıt tüketimiyle gerçekleştirmeyi vaat ediyor. Benzer büyüklükte bir uçağa göre menzilin de iki kat daha fazla olacağı iddia ediliyor. Buna göre Celera beş yüz L saatte yedi yüz yirmi dört kilometre hıza ulaşacak ve saatlik uçuş maliyeti benzer boyuttaki jetlerden yaklaşık altı kat daha düşük, yani yaklaşık üç yüz otuz dört dolar olacak. Yaklaşık üç nokta sekiz litre yakıt tüketimiyle de küçük bir jet uçağının sekizde biri kadar yakıt tüketecek. Otto Aviation devrim niteliğindeki uçağın Kasım ayından bu yana otuz bir test uçuşu yaptığını ve var olan en yakıt tasarruflu ticari uçak olduğunu kanıtladığını, geleneksel bir havayolu uçuşuyla aynı maliyette uçak kiralama imkanı sunabileceğini açıkladı. Uçağın benzersiz mermi şekli sayesinde havanın gövde ve kanatlarının etrafından sorunsuz şekilde akmasını sağlayan laminer akışı destekliyor ve geleneksel uçaklarda yaşanan türbülans ve geri sürükleme ihtimallerini azaltıyor. Gücünü Red A sıfır üç motorundan alan uçağın aerodinamik yapısı Celera beş yüz L'nin kalkış ve seyir hızlarına ulaşmak için çok daha az beygir gücü ihtiyacı doğuruyor. Uçağa güç veren Red A sıfır üç motoru, sınıfının en iyisi verimlilik sunan, geleneksel uçak yakıtı Jet A bir ile biyodizel üzerinde çalıştığı onaylanan, kuyruğun üzerine yerleştirilmiş itki yaratan bir pervaneyi çeviren sıvı soğutmalı on iki silindirli bir dizel motor. Celera beş yüz L'nin iki bin yirmi üçte hizmete girmesi planlanıyor. Uçağın pazara girişinin Covid sonrası süreçte büyük fayda sağlayacağı, geleneksel bir ticari uçuşa göre maliyetinin az olması nedeniyle aileler veya küçük gruplar için özel uzun mesafeli seyahatler sunması bekleniyor. Pandemiyi gelişmiş pazar fırsatları olarak gören Otto Aviation, şu anda geliştirilmekte olan diğer kısa menzilli drone tarzı hava taksilerinden farklı olarak Celera beş yüz L'nin daha uzun menzile sahip olması ve Kuzey Amerika'da hiç durmadan uçabilmesini ciddi bir avantaj olarak görüyor. Celera beş yüz L'nin prototipi penceresiz olsa da yolcu versiyonu pencerelere sahip olacak. Pencereler aynı hizada monte edilmeleri ve gövdenin dış şekliyle aynı konturlara sahip olmaları nedeniyle laminer akış üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olmayacak. Şirketin Celera beş yüz L'nin yaklaşık iki katı büyüklüğünde hibrit elektrikli ve içten yanmalı motor kullanabilen ikinci bir model üzerinde çalıştığı da açıklandı. Japon teknoloji şirketi SkyDrive'ın tasarlayıp geliştirdiği uçan arabanın ilk insanlı test uçuşu Toyota şehrinde başarıyla tamamlandı. Böylece dünyanın dört bir yanında üzerinde çalışılan uçan araba hayalini gerçeğe dönüştürme yarışı biraz daha kızıştı. Japonlar ürettikleri dev bir insansız hava aracını andıran S D sıfır üç için dünyanın en küçük elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen hava aracı olduğu iddiasında bulunuyor ve iki bin yirmi üçte uçan arabayı piyasaya sürmeyi hedefliyor. dört motora sahip olan S D sıfır üç yaklaşık park halindeki iki otomobil büyüklüğünde. Sadece iki yıllık bir mazisi olan SkyDrive'ın bu kadar kısa sürede aracı tasarlayıp geliştirmesi ve insanlı uçuşu başarıyla gerçekleştirmesi projenin geleceği için umutlandırıyor. Bu uçuş aynı zamanda Japonya'da bir uçan arabanın ilk insanlı uçuşu olarak da tarihe geçti. İnsanlara özellikle metropollerde güvenli ve konforlu yeni bir yaşam tarzı deneyimi sunmayı amaçlayan şirket, uçan arabanın aynı zamanda herkes için ulaşılabilir de olmasını hedefliyor. Uçan araba olarak bilinen, henüz keşfedilmemiş yeni bir ulaşım türü için uygun aracı tasarlarken ilham almak için anahtar kelime olarak ilerici seçimini yapan skydrive, fütüristik hava aracı S D sıfır üç için yıl sonuna kadar Toyota şehri dışında ve farklı koşullarda daha fazla test uçuşunu gerçekleştirmeyi planlıyor. Çinli S F Holding, ülkenin kuzeybatısındaki ilk insansız kargo uçuş denemesinin başarıyla tamamlandığını duyurdu. Test uçuşu dağlık Ningxia bölgesinden İç Moğolistan'a yaklaşık bir saat kadar sürdü. Kısa mesafeli lokasyonlara tek bir paketi bırakmak için tasarlanan küçük teslimat dronlarını test eden bazı şirketlerin aksine S F'nin geliştirip ürettiği uçağının bir buçuk tona kadar yükle daha uzun süre uçabildiği söyleniyor. Çinlilerin ürettiği dev drone saatte yüz seksen kilometre maksimum hız ve bin iki yüz kilometre menzile sahip olacak şekilde tasarlandı. Bu rakamlar uçağın otonom teslimat için üretilen birçok şirketin üzerinde çalıştığı uçaklardan çok farklı bir kategoriye girmesini sağlıyor. S F Holding bu otonom uçakları uzun süredir yavaş ve düzensiz teslimatlardan muzdarip kırsal alanlara mal getirmek için kullanmayı umuyor. Pilotlu uçakların kargoyu merkezi bir yere ulaştırması, ardından insansız bir uçağın malları yakın çevredeki daha küçük kasaba ve bölgelere taşıması amaçlanıyor. Küçük teslimat dronlarının da oradan alıp paketleri bireysel alıcı ve son kullanıcıya getirmesi amaçlanıyor. Pilotsuz kargo uçuşlarını gerçeğe dönüştürmek için dünya çapında birçok şirket çeşitli projeler üzerinde çalışıyor. S F'nin test uçağı Wuhan merkezli üretici China Aerospace Times Electronics tarafından Çin'de üretildi. Bu projenin yanı sıra Kaliforniya merkezli Sabrewing bin sekiz yüz elli kilometrelik menzilde iki bin dört yüz kilogramdan fazla yük taşımak üzere tasarlanmış bir drone üzerinde çalışıyor. Uçağın iki bin yirmi ikide hizmete girmesi bekleniyor. Başka bir Kaliforniyalı startup şirketi Nautilus'un bu yıl yaklaşık altmış metre uzunluğunda, yani neredeyse bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi büyüklüğünde prototipi bitirmek istediği biliniyor.
S F Holding bünyesindeki insansız hava aracı birimini çeşitli boyutlardaki dronlar üzerinde çalışmak için iki bin on yedide kurdu. Çin'deki dokuz güzergah boyunca drone denemeleri için hükümet onayı aldı. Ancak S F'nin Çin'de bu alanda rakipleri de var. E-ticaret devi J D nokta com kırsal alanlarda kendi drone teslimatlarını test ediyor. Hollanda'nın Milli Havayolu K L M ve Delft Üniversitesi işbirliğiyle geliştirilen, yakıt verimliliğiyle geleceğin uçağı olarak lanse edilen Flying V'nin ölçekli modeli, rüzgar tüneli ve yer testlerinin ardından ilk uçuşunu Almanya'da bir hava üssünde gerçekleştirdi. Tasarımıyla fark yaratan Flying V, geleneksel uçaklardaki kanat, gövde, kabin gibi tüm bileşenlerde devrim niteliğinde değişiklikler vaat ediyor. Yolcu kabini, kargo bölümü ve yakıt depolarının kanatlara entegre edildiği uçak, bu sayede hafiflik, güçlü aerodinamik yapı, uçağa etkiyen geri sürükleme kuvvetinin azalması gibi özellikleriyle ekonomik ve konforlu bir uçuş sunacak. Flying V'nin A üç yüz elli ile yakın bir kanat açıklığına sahip olması planlanıyor. Yani uçağın operasyonları için havaalanlarında herhangi bir değişikliğe ihtiyaç duyulmayacak. Uçağın iki sınıflı standart konfigürasyonunda üç yüz on dört yolcu taşınması ve yüz altmış metreküp kargo hacmine sahip olması bekleniyor. Bilgisayar hesaplamaları geliştirilmiş aerodinamik V şekli ve azaltılmış ağırlığıyla günümüzün en gelişmiş uçaklarına kıyasla Flying V'nin yakıt tüketiminin yüzde yirmi daha az olacağını, aerodinamik verimliliğinin ise yüzde on beş daha yüksek olacağını gösteriyor. Flying V'nin ölçekli modeli yirmi iki nokta beş kilogram ağırlığında, üç nokta sıfır altı metre kanat açıklığına ve iki nokta yetmiş altı metre uzunluğa sahip. Delft Üniversitesi doktor öğrencisi ve aynı zamanda drone pilotu olan Nando van Arnhem tarafından radyo kontrollü bir drone gibi uçurulan modele iki adet dört kilowatt gücünde elektrikli motor, altı kilogram ağırlığında bir lityum polimer pil entegre edildi. Uçuşta kalkış, dönüş ve yaklaşma ile iniş dahil bir dizi manevra denendi. iki bin on dokuzda Las Vegas'ta iki nokta yirmi yedi kilograma kadar paketleri taşıyabilen tamamen elektrikli teslimat drone'unu ilk kez açıklayan Amazon, Prime Air adı verilen dronlarını teslimatlarda kullanmak üzere A B D Federal Havacılık İdaresi F A A'den resmi onayını aldı. Bu gelişme paketlerin teslimat sürelerinin otuz dakika ve altına ineceği anlamına geliyor. F A A'nin Prime Air drone filosu için Amazon'a verdiği Part yüz otuz beş hava taşıyıcı sertifikasıyla şirketin gelecekte insansız paket teslimat süreçleri ağını geliştirmesinin yolu açıldı. Amazon, drone teslimatın ne zaman başlayacağına yönelik bir tarih vermedi. Teslimat dronlarının hava sahasına tam olarak entegre edilmesi için teknoloji geliştirmeye ve iyileştirmeye ihtiyacın devam edeceği açıklandı. iki bin on üçten bu yana drone teslimat üzerine çalışan Amazon'un Prime Air dronları diğer nesnelerle temastan kaçınmasını sağlayan gelişmiş mekansal farkındalık teknolojisine sahip. yedi yıl sonra Amazon, Google'un sahip olduğu Wing Aviation ve U P S'in ardından drone kullanımı için Part yüz otuz beş sertifikası alan üçüncü şirket oldu. Ancak bu şirketlerin hiçbiri henüz drone teslimatlarını gerçekleştiremedi. Öte yandan dronların daha yaygın olarak kullanılması için çalışmalarını sürdüren F A A, insansız hava araçlarının ulusal hava sahasına güvenli entegrasyonu konusunda araştırmalar için üniversitelere yedi buçuk milyon dolar hibe sağlanacağını duyurdu.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen Türkiye'nin yüksek faydalı yük kapasiteli insansız hava aracı Aksungur kırk dokuz saatlik rekor bir uçuşa imza attı. Son uçuşunda kırk dokuz saat havada kalma başarısı gösteren Aksungur, elli dokuzuncu test uçuşunu gerçekleştirerek toplam uçuş süresini de iki yüz otuz saate taşıdı. kırk dokuz saat havada kaldığı rekor test uçuşunda Aksungur, yirmi bin fit irtifada ay yıldızlı bayrağımızı gökyüzüne çizdi. Orta irtifada yüksek yük kapasitesi, kesintisiz çok rollü istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevleri gibi misyonlara sahip olan çift motorlu Aksungur'un kırk bin fit yüksekliğe kadar uzun süreli görevler yapması hedefleniyor. Tek motorlu Anka insansız hava aracı platformu üzerine inşa edilen Aksungur, böylece on sekiz ay gibi kısa bir sürede ve daha uygun maliyetle geliştirilmiş ve uçurulmuş oldu. T E İ tarafından geliştirilen P D yüz yetmiş tipi motorları kullanan Aksungur, yirmi dört metre kanat açıklığına sahip. Sistemin maksimum kalkış ağırlığı üç bin üç yüz kilogram. Hava aracı yedi yüz elli kilogram harici yük taşıyabiliyor. Bu yükle yirmi beş bin fitte on iki saat görev yapabiliyor. yüz elli kilogram faydalı yükle bu süre yirmi dört saate kadar çıkabiliyor. Türk Hava Yolları çalışanlarının uzun zamandır devam eden maaş belirsizliği sona erdi. T H Y yönetimi ile Hava İş Sendikası anlaştı. Çalışanların ücretlerinde yüzde otuz ila elli arasında kesinti yapılmasına karar verildi. Çalışanların ikramiyeler de dahil daha önce toplu iş sözleşmesiyle kazandığı diğer haklarsa korundu. İmzalanan protokol kapsamında Türk Hava Yolları'nda kısa çalışma ödeneği uygulamasına son verilirken zorunlu ücretsiz izin ve işten çıkarma yapılmaması kararı da alındı. Yapılan anlaşmaya göre pilotlarda yüzde elli, kabin çalışanlarında yüzde otuz beş, yer personelinde ise yüzde otuz ücret kesintisine gidilecek. Ücret indirimi iki bin yirmi bir sonuna kadar geçerli olacak ancak her altı ayda bir çalışanlar lehine gözden geçirilecek. Tarafların toplu iş sözleşmesiyle daha önce iki bin yirmi bir için varmış oldukları enflasyon artı yüzde birlik ücret artışı maddesi enflasyon oranında artış şeklinde revize edildi. T H Y'nin toplam çalışan sayısı T H Y Teknik'le birlikte ikinci çeyrek sonu itibariyle otuz sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz. Hava İş Sendikası ise yirmi dört bin sekiz yüz T H Y çalışanını temsil ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.